Sabahın erken saatlerinde İstanbul'un en büyük onkoloji hastanelerinden birinin koridorları henüz sessizliğe gömülmüştü. Saat altı on beşti gösteriyordu ve hastane personelinin çoğu henüz vardiyaya başlamamıştı. Soğuk neon ışıklar altında sadece gece vardiyasından kalma hemşirelerin yorgun ayak sesleri ve uzaktan gelen monitör biplerini duyabiliyordunuz. Bu sakin saatlerde hasta yakınları henüz uykularından uyanmamış, ziyaret saatleri başlamamıştı. Hastane adeta derin bir nefes alıyormuş gibiydi. İşte bu derin sessizlikte her sabah aynı dakikada, aynı kararlılıkla gelen bir adam vardı. Kimse onu gelirken görmezdi, sanki gölgeler arasından çıkıyor gibiydi. Mehmet Yılmaz, kırk dört yaşında, emekli Özel Kuvvetler S A S komandosuydu. Dış görünüşüyle hiç dikkat çekmeyen, orta boylu, sakin yüz ifadeli bir adamdı. Ama ona yakından bakanların fark ettiği ayrıntılar vardı. Yürüyüşündeki disiplin, çevreyi sürekli tarama alışkanlığı, duruşundaki gizli güven. Bunlar sadece uzun yıllar askeri eğitim almış birinin sahip olabileceği özelliklerdi. Spor ayakkabıları her zaman temiz ama eskimişti, kot pantolonu daima ütülü, lacivert polo gömleği sade ve dikkat çekmeyen türdendi. Elinde taşıdığı küçük spor çantasında birkaç dergi, su şişesi ve bazen küçük hediyeler bulunurdu. Hiç kimse onun gerçekte kim olduğunu, ne iş yaptığını sormazdı. Hastanede herkes onu sadece Mehmet abi olarak tanırdı. sekiz yaşındaki Elif Öztürk, akut lenfoblastik lösemi teşhisiyle on aydır bu hastanede tedavi görüyordu. Küçük bedeni büyük bir savaş veriyordu. Annesi Fatma Hanım, otuz iki yaşında tek başına kızını büyüten güçlü ama yorgun bir kadındı. Elif'in babası hastalık teşhisi konulduktan iki ay sonra ortadan kaybolmuş, hiçbir destek vermeden terk etmişti. Fatma Hanım ofis temizliği işlerinde çalışıyor, günde on dört saat çalışarak kızının tedavi masraflarını karşılamaya çalışıyordu. S G K tedavi masraflarının önemli bir kısmını karşılasa da özel ilaçlar, ek vitamin takviyeleri ve günlük bakım giderleri aileyi ekonomik olarak çok zorlamıştı. Mehmet abinin Elif'le tanışması tam bir tesadüftü. O sabah kemoterapi ünitesinde rutin ziyaretini yaparken koridorda sessizce ağlayan küçük bir kızla karşılaştı. Elif, kemoterapi sonrası dökülen saçlarını kapatmak için taktığı mor beresini düşürmüş, hastane zemininde oturmuş sessizce gözyaşı döküyordu. Mehmet yavaşça yanına yaklaştı, dizlerinin üzerine çömeldi ve sakin bir sesle sordu. "Neden üzülüyorsun küçük hanım?" Elif başını kaldırıp baktı. Gözleri yaşlıydı ama hala içinde umut barındırıyordu.
"Berem düştü ve annemi bulamıyorum," dedi titrek bir sesle. "Beni aramıyor, kayboldum galiba." Mehmet, Elif'in beresini nazikçe yerden aldı. Özenle başına taktı ve sıcak bir gülümseme gösterdi. "Şimdi çok güzel görünüyorsun. Annen muhakkak yakınlardadır. Beraber arayalım istersen." Elif'in yüzünde beliren çekingen gülümseme, Mehmet'in kalbinde derin bir şeyleri tetikledi. Bu küçük kız da kendi geçmişinden parçalar gördü. Kendi acılarından yankılar buldu. Sanki kader onu bu anla buluşturmak için yönlendirmişti. Mehmet'in hikayesi on beş yıl öncesine Suriye sınırındaki gizli operasyonlara dayanıyordu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en elit birimi olan S A S'ta komando olarak görev yaparken sınır ötesi bir operasyonda ağır yaralanmıştı. O gece düşman hatlarının gerisinde kalan yaralı arkadaşlarını kurtarma operasyonunda bir roketatar saldırısının tam ortasında kalmıştı. Sağ bacağında şarapnel parçaları, göğsünde kurşun yaraları, kafasında ağır beyin sarsıntısı. Hastanede aylar süren bir tedavi görmüş, fizik tedavi sürecinde adeta yeniden yürümeyi öğrenmişti. O dönemlerde yanında olan nişanlısı Ayşe, onun sakat kalacağını ve normal hayatına dönemeyeceğini öğrendiğinde onu terk etmişti. Ancak hastanede tanıştığı diğer gaziler, fedakar hemşireler ve anlayışlı doktorların gösterdiği yaklaşım ona hayata tutunma gücü vermişti. O zorlu günlerde başkalarının gösterdiği küçük iyiliklerin bir insanın hayatını nasıl değiştirebileceğini bizzat yaşamıştı. Bir hemşirenin sabırla gösterdiği ilgi, bir doktorun umut veren sözleri, bir temizlik görevlisinin güler yüzlü, günaydın'ı, bunların hepsi onun ruhunda derin izler bırakmıştı. O günlerden sonra Mehmet abi için yaşamın anlamı tamamen değişmişti. Para kazanmak, kariyer yapmak, sosyal statü edinmek gibi hedefler önemini yitirmiş, İnsanlara dokunabilmek, onların hayatlarında küçük de olsa olumlu fark yaratabilmek en büyük amacı haline gelmişti. Askeri emekli olduktan sonra çeşitli hayır kurumlarında gönüllü çalışmalar yapmaya başlamış, özellikle hasta çocuklarla ilgilenmeyi seçmişti. Çünkü onlar hem en masum hem de en güçlü savaşçılardı. Elif'i o gün annesine kavuşturduktan sonra Mehmet bu ailenin hikayesini öğrendi. Fatma Hanım'ın tek başına verdiği kahramanca mücadele, ekonomik zorluklar, çocuğunun hastalığıyla başa çıkma çabası, sosyal çevrenin duyarsızlığı, hepsini dikkatle dinledi. O gece evine döndüğünde bu aileye nasıl anlamlı bir destek olabileceğini uzun uzun düşündü. Ertesi sabah yine hastaneye geldi. Bu kez küçük ama özenle seçilmiş bir hediyeyle. Elif için aldığı renkli kalemler, çizim defterleri ve boyama kitaplarıydı.
Tedavi sırasında sıkıldığın zamanlarda bunlarla güzel resimler yapabilirsin, dedi. Elif'in gözleri sevinçle parladı. Günler ilerledikçe Mehmet'in ziyaretleri rutin haline geldi. Her sabah gelir, Elif'le sohbet eder, ona çeşitli hikayeler anlatır, bazen beraber oyunlar oynarlardı. Elif'in kemoterapi seansları sırasında yanında durur, ona cesaret verirdi. "Sen gerçek bir savaşçısın," derdi ona. "Vücudundaki kötü hücreler seninle savaşmaya çalışıyor ama sen onlardan çok daha güçlüsün. Bu savaşı kazanacaksın." Fatma Hanım başlarda bu durumu garipsedi. Tanımadığı bir adamın bu denli ilgi göstermesi, sürekli gelip gitmesi endişelendiriyordu onu. Ama zamanla Mehmet'in samimiyetini, temiz niyetini, hiçbir kötü amacı olmadığını anladı. Onun yanında hem kendisi hem de Elif daha güçlü, daha umutlu hissediyordu. Bir gün Mehmet, Fatma Hanım'la baş başa konuşma fırsatı buldu. "Elif'in tedavisi uzun sürecek. Ekonomik olarak zorlandığınızı biliyorum. Size yardım etmek istiyorum," dedi açık sözlülükle. Fatma Hanım gururlu bir kadındı. Kolay kolay yardım kabul etmezdi. "Teşekkür ederim ama kendi ayaklarımızın üzerinde durmalıyız. Kimseye yük olmak istemem," dedi kararlılıkla. Mehmet anlayışla gülümsedi. "Bunu yardım olarak görmeyin. Ben sadece bir arkadaş, bir abi olarak yanınızdayım. Elif tamamen iyileşene kadar beraber bu zorlu yolu yürüyeceğiz. Hepimiz bazen birine ihtiyaç duyarız." Bu samimi ve baskı yapmayan yaklaşım Fatma Hanım'ı derinden etkiledi. İlk kez uzun zamandır gerçekten güvende hissetmeye başladı. Mehmet'in yardımları sadece maddi değildi. Elif'in moralini yüksek tutmak için sürekli yaratıcı aktiviteler buluyordu. Hastanede izin verilen alanlarda onunla yürüyüş yapar, bahçede oturur, ağaçlardaki kuşları izlerlerdi. Elif'e hikayeler anlatır, onu güldürmeye çalışırdı. "Aslan gibi güçlüsün sen," derdi. "Aslanlar hiçbir zaman pes etmez, sonuna kadar mücadele ederler. Sen de böylesin." Bir gün Elif çok üzgündü. Saçları tamamen dökülmüş, aynaya bakmak istemiyordu. "Artık hiç güzel değilim, herkesten farklıyım," diye ağlıyordu. Mehmet yanına sessizce oturdu ve sakince konuşmaya başladı. "Biliyor musun, en güçlü savaşçılar bazen savaş yaralarını taşırlar. Bu yaralar onları güçsüz yapmaz, aksine daha da güçlendirir. Senin saçların da geri çıkacak ama şimdi sen gerçek bir savaşçı gibi görünüyorsun." Elif merakla sordu. "Sen hiç savaştın mı Mehmet abi?" "Evet, çok uzun zaman önce ve o savaşta yaralandım ama sonrasında daha güçlü birisi olduğumu anladım."
Elif büyük bir ilgiyle dinliyordu. Nasıl yani? Çünkü acı çektiğimde başkalarının acısını daha iyi anlayabilir oldum. Yardıma ihtiyacım olduğunda başkalarına yardım etmenin ne kadar önemli olduğunu öğrendim. Sen de bu hastalıkla savaşırken çok değerli şeyler öğreniyorsun. İleride başka hasta çocuklara yardım edebilecek kadar bilgili ve güçlü olacaksın. Bu derin konuşma Elif'i çok etkiledi. O günden sonra hastalığına karşı farklı bir perspektif geliştirdi. Kendini zavallı bir kurban değil, cesur bir savaşçı olarak görmeye başladı. Fatma Hanım bu pozitif değişimi fark ediyordu. Mehmet'in Elif üzerindeki olumlu etkisi tartışılmazdı. Elif'in tedavisi ilerledikçe aralarındaki bağ da güçleniyordu. Mehmet ona sayıları, harfleri öğretiyor, kitap okumaya teşvik ediyordu. "Sen çok zeki bir kızsın," derdi. İyileştiğinde, okula döndüğünde diğer çocuklardan çok daha güçlü ve bilgili olacaksın. Elif'in tedavisi sekiz ayını doldurduğunda kritik bir gelişme yaşandı. Doktor Selim Bey kan tahlillerini incelemiş, çok umut verici sonuçlar elde etmişti. "Elif'in durumu oldukça iyi," dedi Fatma Hanım'a. "Kemoterapiye mükemmel yanıt veriyor. Bu gidişat devam ederse tam remisyona gireceğiz." Bu müjde üçünü de büyük bir sevinçle sardı. Mehmet, o gün Elif'e özel anlamlı bir hediye getirdi. Küçük bir aslan figürü. "Bu senin içindeki gücü hatırlatmak için," dedi. "Her zorlandığın anda ona bakacaksın ve ne kadar güçlü olduğunu hatırlayacaksın." Elif figürü göğsüne bastırdı. "Teşekkür ederim Mehmet abi, sen benim gerçek kahramanımsın." Hikaye burada son bulmuyordu. Elif'in iyileşme süreci devam ederken Mehmet'in hayatında da başka değişiklikler oluyordu. Hastanedeki gönüllü çalışmaları diğer ailelerin dikkatini çekmişti. Çeşitli aileler ondan yardım ve rehberlik istemeye başladı. Mehmet bu artan talebi karşılamak için daha sistematik çalışmaya karar verdi. Emekli maaşından ayırdığı fonları daha etkin kullanmak, daha fazla aileye ulaşabilmek için küçük bir yardım derneği kurma fikrini geliştirdi. Elif'in saçları yavaş yavaş tekrar çıkmaya başlamıştı. Kısa kısa ince tüyler halinde ama çıkıyordu. Her gün aynaya bakıyor, yeni çıkan saçlarını sevgiyle okşuyordu. "Bak Mehmet abi, aslan yelem tekrar çıkıyor," diyordu neşeyle. Bu süreçte Mehmet'in sabırlılığı, kararlılığı ve koşulsuz sevgisi Elif'in iyileşmesinde büyük rol oynadı. Sadece ekonomik destek değil, aynı zamanda moral, motivasyon ve güven kaynağı olmuştu.
Bir buçuk yıl sonra Elif tamamen iyileşmişti. Doktor Selim Bey son kontrolde artık normal hayatına dönebilir, okula başlayabilir açıklamasını yaptı. Bu haber üçünü de mutluluk gözyaşlarına boğdu. Elif'in okula dönüş günü Mehmet de oradaydı. Onu okul kapısına kadar götürdü. Artık yeni bir macera başlıyor, dedi ona. Sen güçlü bir kızsın, her zorlukla başa çıkabilirsin. Elif ona sımsıkı sarıldı. Sen hep yanımda olacak mısın, diye sordu. Mehmet gülümsedi. Ben hep buradayım. Ne zaman ihtiyacın olursa beni bulabilirsin. Yıllar sonra Elif büyüdü. Tıp fakültesini bitirdi ve pediatrik onkolog oldu. İlk iş günü tam da o zamanlar tedavi gördüğü hastanedeydi. Şimdi o, hasta çocuklara umut veren kişi olmuştu. Mehmet ise yaşlanmış ama hala aynı kararlılıkla gönüllü çalışmalarına devam ediyordu. Kurduğu dernek büyümüş, yüzlerce aileye destek veren bir organizasyon haline gelmişti. Bu hikaye, bir insanın başka bir insana gösterebileceği merhamet ve sevginin sınırsız gücünü gösteren gerçek bir örnektir. Mehmet'in Elif ve ailesine gösterdiği destek sadece o ailenin kaderini değiştirmedi. Aynı zamanda kendi hayatına da derin anlam kattı. İyilik gerçekten bulaşıcıdır. Bir kişinin gösterdiği samimi iyilik etrafındaki insanları da etkiler ve toplumda pozitif bir dalga yaratır. Mehmet'in hikayesi en karanlık anlarda bile umudun var olduğunu, insanların birbirine destek olduğunda nelere kadir olabileceğini açıkça göstermektedir. Elif bugün o küçük aslan figürünü hala saklamaktadır. Doktor ofisinin masasında duran bu küçük hatıra ona sürekli hatırlatır. En zor günlerde bile aslan gibi güçlü olmak mümkündür. Yeter ki yanında seni destekleyen, sana inanan birileri olsun.